Hayır, nereden aklınıza geldi kuru fasulye yapmak?
Ben akşam ne yapalım, sebze yok, sen demedin artık sen de acılısın diye. Sebzemiz yok.
Ha. Yaptım.
Dedim kuru bir sürü var, kadın yollamış.
Hı.
Islattım.
İyi, hadi ben de yiyeyim.
Yerden.
Kızım.
Gel. Gel.
Nasıl yaktın? Ah anne ah. Çok dikkat et.
Şimdi yemek yerken mi buldun? Onu.
Çok dikkat et. Duydun?
Kaşınıyor, şimdi kaşınıyor.
O domates kabuklarını oradan al. En sinir olduğum şeyi yapıyorsun. O zaman küçük bir tabak daha mı yiyeceğim? Anne.
Hayır, pilav yiyeceğim diyor.
Ha. Sen tavukla, kuru fasulye pilav beraber karıştırmaz mısın? Neden?
Öyle.
Allah Allah. Herkes pilav üstü kuru. Herkes diyorum <coughs> pilav üstü kuru yer.
Ben herkes miyim?
Nesin sen?
Şelaleyim.
Ne oluyor yani o? <coughs> Kendine münhasır mı? İyi. Afiyet şeker olsun. Çocuğu da mahvettin. Kuru fasulye pilav yediriyor.
Hangisi? Yiyor.
Ha. Ama doğru değil.
Ben bir gün bir veterinere gideceğim. Televizyona çıkacağım ondan.
Ha.
Bu kuru yemler hakkında bak neler diyor.
Öyle mi? Ne diyor? Dolanıyorsun. Otur diyorum.
Bunu konuştum orada.
Çan çan.
Ha, şurada. Şimdi ağrıdı.
Hı.
Elinize sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Yedim içtim, gözden düştüm.
Aa,
Hah.
niye düşürdün?
Sen şıklık yaptın.
Bunu sabahtan giydim, terliklerimi giydim.
Misafirin geldi. Aa, bakayım indir, bunları beraber yaptırdı. Benim de var.
Senin de var.
Evet.
Onlar orada mı?
Ve Bodrum'da. Oradaki yerim şıkır şıkır.
İyi.
Sen götürüyorsun ama değil mi?
İyi.
Hı.
Etti.
Tamam.
Ay, ben de işte bak kalkarken sonra iyi.
İyi. Ay, dikkat et anne. Dikkat et, yavaş. Yavaş, rahat terliğini giy. Süs terliğini bırak. Yeter.
Allah çok şükür. Ha.
Sürekli telefonunla oynuyorsun.
Ne dedi pazartesi? Ne dedi?
Yok şimdi arayacak.
Ha, iyi. Tamam.
Bana sana gelen telefon gibi telefon gelmiyor. Çalmıyor benim.
Ayol bugün Meral şu içine işte bu ilacı.
Bu kadar o sırf o değil. Gönül yengem o bu.
Ay, gönülde Derya geldi diye hiç etmez öyle. Derya ona uğrayacakmış şey. Derya'ya yarın 20 kişi misafir gelecekmiş.
Anladım.
Gönül şey yapılmış ona.
Tamam.
Elmalı kurabiye.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Bana anlatma.
Şimdi gel caymışlar yağmur diye. Gitti onları alacak da götürecek şeyine.
Çok güzel. Günleri karıştırdım. Dün inci taneleri. Güzel miydi? Yok.
Ağır gidiyor.
Çok ağır. Ben bir kere
Ama ben artık başlamıştım seyrediyorum.
Yok bugün Kızılcık.
Bir de o dansöz kızı ağzı yalaka kadar ağzını öyle yapmıyor mu? Vuruvereyim o ağzına iki tane. Kızı dansöz kızı ucu duysun.
Ama duydu kız. Ama o öyle rolü gereği.
Rolü görüyor ama ağzını o kadar fare kapanı kadar.
Ama işte <laughs> ay, ayıp anne.
Olmaz. Biraz kapasın.
Olmaz, söylenmez öyle şeyler. Sen dizi eleştirmeni misin?
Aa, tabii eleştirmeni bütün gün seyrediyorum, oraya vaktimi veriyorum.
Rolü gereği o kız ödüllü oyuncu.
Yok be, nerede?
Vallahi ödüllü.
Nereden ödülü?
Kaç tane ödülü? Yok ama bu eleştiriler hoşuma gitmiyor anne.
Ben ederim. 85 yaşındayım. Çünkü ben yaşlıyım. Tecrübelerim var.
Seni de eleştirirler.
Eleştirsin, ben bayılırım. Söyle, ben derim bu yakışmış.
Ya. Sana iki tane komşun yazlıkta gelip laf ediyor, gelip bana hemen diyorsun ki öyle dediler, böyle dediler.
Ne dediler? Ne dediler?
Ha, etkisinde kalıyorsun.
Hayır, hiç ben.
Ya Aydın senin çok üstüne geliyor, evi çekiyor, onu çekiyor. Yapmasın, hemen etkileniyorsun.
Hayır, ne münasebet.
Ha, bak işine gelmedi mi? Yalan mı?
Etkilenmem.
Etkileniyorsun.
Ben de
Ayıp. Ayıp, kız çok güzel oynuyor.
oynuyor da ağzını çok açıyor.
Vallahi.
Aa, niye biz meyve suyu içmedik?
Getireyim mi, içer misin?
O meyve suyu benim getirdiğim mi? Bir tane onları dök.
Hayır canım. Bugün Selma getirdi,
İçleri
Yeni geldi bugün.
Selma.
ha şey kız seyredecek, ayıp, inci taneleri duyar muyar. Ayıp, öyle demedim de çevir bari.
Çevir kazı yanmasın.
Yap, ayıp. Ayıp anne.
Ben aslında vücudu harika.
Ha.
Dansı harika.
Rolü gereği öyle yapıyor. Her yerde de böyle oynamıyor kız.
Herhalde tabii.
Bir sürü dramda da oynadı.
Nerede oynadı o?
Oynadı. Film, ödüllü filmlerde oynadı.
O kız.
Evet, getireceğim, seyrettireceğim sana.
O bir yerde oynadı, oradan biliyorum ama ne? Durumunu bir açıyor sabah. Elbise giyiyor.
Marka söyleme.
Markasını yazmıyor ki zaten.
Ha.
Bir kravat seçiyor.
Kral kaybederse. Şahane mi?
Ben böyle kravatları ilk defa bu yaşımda görüyorum.
Dikkat çekiyor yani.
Evet. Dikkat çek.
Adamın takımları da güzel.
Bir de aman elbise, paltolar.
Ama her şeyini güzel yapan bir tek kafadaki peruğu çok belli oluyor.
Aa, hiç de belli.
Oluyor anne. Eklem yerleri filan belli oluyor.
Belli oluyor.
Oluyor. Hollywood'da öyle bir şey göremezsin.
Göremez, bizim yine iyi.
Hı.
Ama giyin.
Şimdi kızın elini mi tuttu?
He. Yarın da yakında yatağa atar.
Garson kızın. Hani anneler günü hediyen ne?
Annemlere gideyim. Bir daha gidemeyiz. Gideceğiz Bodrum'a.
Hediye istemiyorsun.
Hayır, hiçbir şey, her şeyimi aldım ben.
Anneannemi ziyaret etmek istiyor.
Hep annemi rüyamda.
Tamam, bir de babama.
Babama, kocama, babamı, hepsi o.
Ha. Ayten yengeme.
Ya Adem amcan, hep babaannem.
Hepsi orada. Bizi bekliyor.
Gideriz anneler gününde.
Vallahi Aydın Bey. Ama bak cayma.
Anne cayılır mı?
Cayıyorsun bazen.
Cayılır mı?
Ne olursa olsun gidelim. Yağmur mağmur.
Tamam.
Ne olacak yeriz şey.
Şeker miyiz, eriyeceğiz mi?
Aa, aman.
Salı günü senin testlerini son bir kez baksınlar.
Hı.
Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Belki de lüzum görmeyecek. İyiyim.
İnşallah, çok şükür anne.
Çok şükür Allah.
Tamam, Allah'a şükür gayet iyisin.
İyiyim iyiyim.
Ben müsaadenle gideyim.
Tamam yavrum.
Tamam.
Tamam yemek koyayım sana. Gel.
Ha, alırım ben. 2 tane kap var ama arabam yoktu ya.
Olsun be anne. Kap dolu be annem.
Getiremedim. Tamam, iyi.
Kap dolu.
Tamam. Bak nasıl yüzünü kapayıp uyuyor bak.
He, öyle.
Karanlığa veriyor. Angel! Kızım benim.
Kurban olurum.
İyi anacığım hadi. Aa, Nalan abla elbise almış sana.
Getirdi. Gördün mü?
Hani?
Getirsene. Bavulun en üstünde mor.
Güzel mi?
O almadı. Geçen sene almış. O da kısa gel. Güzel. Morlu. Ona boyu kısa. Dantel aradı, koyacaktı, bulamamış, bana getirdi.
Ha.
Dost.
Ha. Getir getir. Yaşa. Bakayım.
Şık değil mi?
Oo, çok şık. Sana tam mı oldu?
Tabii. Tam gel. Bizim Nalan'la onun
Yakın getir. Oo, çok şık.
o bulur anam.
Anne. Şahane.
Şahane.
Şöyle
Boyu kısa, içinde hiç payı yok.
iç göstermez mi kız bu?
Yok, hiç göstermiyor.
Çok bayıldım.
Dün giydim.
Senin tabii boy kısa olduğu için sana elbise oldu.
Onu benden ver. Ona da elbise. Ama onun dizinin üstünde. Bana şöyle oldu. Bana da bir de kısa.
Ha.
Ben dedim acaba kolunu kısalt şöyle yapsam da.
Yo, mor fisto koyabilirsin.
O çok baktım diyor, bulamadım diyor.
Var.
Sırıttı diyor. Aramış, çarşamba pazarına bile gittim diyor.
Ne yapardı?
Hı.
Kolundan kesip o ucuna hafif küçük fırfır.
İşte ben keseceğim. Ben yapacağım. He. He işte.
Evet.
Onu şey diye.
İyi hadi güle güle bak. Almaya kalksan dünya para bu.
500 lira.
Daha pahalı. 1000 lira. Nerede 500 liraya var mı?
Vardı.
Bu güzel.
Madem adam da sertifika veriyormuş.
Tamam. Tamam. Öpüyorum anacığım.
Ben de öptüm yavrum.
Dikkat et kendine.
Şu işleri halledelim. İyi oldu uzadığı Bodrum.
İşlerimizi hallediyoruz.
He, onları hallederiz öyle gideriz.
Tamam.
Kaçmıyor.
Evet. Hadi öptüm.
Kilitledi mi?
Hadi Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet. Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'a emanet.
Kapımı kilitle kapını.
Kilitlerim hemen. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.